Yayınıma hoş geldiniz. LİBYA'DA ve Kafkasya'da neler oluyor? Hangi devletler hangi adımları attı? Sürpriz gelişmeler var. Gelin yayınımı kaçırmayın. İşiniz dahi olsa lütfen az bir zaman ayırın. Evet değerli izleyenler, Vattiye üstünde pistler uçaklar için işlevli hale getirildi. Evet, F-16'ların ayarında uçaklar için işlev hale getirildi. Yapılan saldırının izleri silindi değerli izleyenler. Onarımlar tamamlandı. Bir taraftan da Sayın Cumhurbaşkanımızla Sayın Saraj İstanbul'da görüşme gerçekleştirdiler. Yapılan görüşme hem deniz yetki alanlarından tutun Libya hükümetinin Türk iş adamlarıyla olan işbirliği ve her türlü destek bu toplantının ve bu görüşmenin gündemindeydi. Özellikle bu görüşme Ayasofya'nın tam açıldığı günlerde Sayın Serrac'ın İstanbul'da olması kritik kararların alınacağı ve birebir görüşmenin ne kadar sağlıklı olduğu yönünde de bizlere önemli ipuçları verdi. Evet, Sayın Cumhurbaşkanı Libya ile ilgili kalın çizgilerle net konuştu. Cufra ve Sirte için ne kadar kararlı olduğumuz. Şimdi bana sorular gelecek. Kıymetli izleyicilerim çok iyi takip ediyorlar. Ama kıymetli izleyicilerime bir sorun var. Türkiye ile Rusya tam anlamıyla Sirte ve Cufra'da anlaşmış olsa, evet öyle bir anlaşma olmuş olsa, özellikle Rusların uçak sayılarını arttırmalarının ne gereği vardı? Ruslar Türklerle, demek istediğim şu, Türkiye ile yaptıkları bu ön mütabakat anlaşması Sisi'nin karadan Libya'ya girmesini istemezük anlaşmasıdır. Bu yapılan mutabakatla Amerika Birleşik Devletleri şunu anlamıştır. Evet, Amerika Birleşik Devletleri şunu anlamıştır. Türkiye istendiği zaman konjonktürü farklı bir yöne çekebilir. Bakın Rusya ile aniden şok bir anlaşma yaptı. Bu anlaşma her ne kadar sahadaki durumu etkilemeyen bir görsel anlaşma olsa da Amerika'yı tedirgin etti. Sisi'ye şöyle bir dur dedi. Sisi, oysaki Libya sınırına uçakları dahi hızlı bir şekilde konuşlandırmış, sözünde duran bir devlet başkanı olmak için sabırsızlanıyordu. Ama unutulmasın ki Sisi'nin taarruzu da Amerika'ya ve İsrail'e bağlı. Evet, UMH konvoyları için yeniden Terhuna'dan Sirte'ye büyük bir konvoy daha gitti. Bu gelişmeler yaşanırken Albay Kanunu'dan da önemli bir açıklama geldi. Aynen ifadeleri şu şekilde. Sirte ve Cufra için artık Hazırız, hazırız, hazırız. Yani o kadar coşkulu ki söylemlerinde de bu yansıyor. Hiç çekinmiyorlar. Müthiş bir ateş gücü oluştu orada. Diyeceksiniz bu kuvvetler Sirte'nin tam önünde mi bekliyorlar? Yani Sirte'nin önü çok geniş bir alan. Hayır. Sirte'de hava savunma sistemlerinin korunaklı olduğu, koruduğu bölgelerde toplanıyorlar. Yani bu hususta da bilinçli hareket ediliyor. Ama bir çarpışma olduğunda çok yoğun ateş gücüyle Hafter unsurlarının karada dayanamayacağı da çok aşikar. Şimdi gel gelelim Rusların adımlarına. Hani mutabakat vardı, her şeyden vazgeçtik diyordunuz ya. Türkiye vazgeçti diyordunuz ya. İşte bunları çürüten bir durum daha. Rusya P-18 adlı radar, evet erken ihbar sistemlerini Türk uçaklarına karşı, evet oraya koydu. Cufra'da ve Sirte'de erken ihbar radar sistemlerini yerleştirdi Ruslar. Bu bir gerçek bilgi. Sahadan gelen bilgi. Hani mutabakatta biz vazgeçmiştik? Hani uçaklarımız gitmeyecekti? Sahadan gelen bilgiler hiç de öyle demiyor. Türkiye'nin savunma işbirliği açısından en üst düzeyde yetkililerin her gün hızlı ve seri bir şekilde görüştükleri de gelen bilgiler arasında. Şimdilik Rusya ile Türkiye'nin bu hamlesi Sisi'nin ipini elinde tutan Amerika'yı Sisi'yi kışkırtma yönünden durdurdu. Bu husus tabii ki bizlere şunu gösterdi. Türkiye sahada olduğu kadar özellikle politik anlamda da iyi manevralar yapıyor. O satranç tahtasında hamleleri yerinde ve zamanında yapıyor. Ama bir husus daha belirtmek istiyorum. Bu sizlerle tartışacağım, görüşlerimi belirteceğim bir konu. Nedir bu konu? Hemen ona geçelim. Fransız ajan Bernard Levy adlı entelektüel maske içerisinde ama Mısrata şehrine gelmiş, gövde gösterisi yapıyor. Evet, sanki bir maç yöneten, büyük bir müsabaka yöneten bir teknik direktör gibi ve orada verdiği pozu buna benzettim. Sanki arkada da yedek kulübesi. İşin şeyini bırakalım ama burada onu koruyanlar kimler? Fransız ajanları mı? Veya kendisi Mısrata'ya kimin izniyle geldi? Biliyoruz UMH belli grupların toplanmasıyla kurulan bir kuruluş. Yani bir hükümet.
Ama şu husus var ki Türkiye Fransa ile taban tabana zıt ve Libya hükümetini çok yalnız bırakıp Hafter'i kesintisiz destekleyen bir Fransız entelektüelinin veya Fransız Lavrensi'nin gelip de Mısrat'a takım elbisesiyle Terhune'ye geçme çabası Türkiye'nin de devreye girmesiyle Terhune'den ateş açılmasıyla yapılan bu uyarı atışları çerçevesinde, işte değerli izleyenler, bu yapılan uyarı atışları çerçevesinde Bernard Levy geri dönmüş Mısrata'ya. Şimdi aldığımız bilgiler UMH hükümetinin, Libya hükümetinin bu Fransız Lavrensi'nin Mısrata'ya nasıl girdiği yönünde soruşturma başlatması. Tabii ki şu anda bir milli mücadele var. Bu konuda farklı ve yanlış işler yapmış belli grupların Mısrata'da böyle bir ziyareti hükümetin izni olmadan gerçekleştirmiş olması çok ama çok büyük bir eksiklik ve hata. Veya bunun adını ihanet diye koyabiliriz. Yani bu ziyareti tertipleyenleri, bu ziyaretin özellikle Mısrata'ya gerçekleştirilmesini sağlayan gruplar derhal bu milli mücadeleden hızlı ve seri ve sessiz bir şekilde tasfiye edilmelidir. Bu ziyareti yapanlar mutlaka Türkiye'nin oradaki ağırlığından Libya hükümetinin içinde rahatsız olan kesimlerdir. Bunlar için hızlı ve ivedi önlem alınması gerekiyor. Bu konu çok önemli. Bu konu çok mühim. Özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızın ve Sayın Saraj'ın, Libya Başbakanı Sayın Saraj'ın bu konuya özenle eğilmesi ve kamuoyunu bilgilendirmesi gerekiyor. İstanbul'daki bu ziyaret gerçekten moral verici. Ayasofya morali ve en büyük haykırışı gerçekleştiren Türkiye'nin bu yüksek moralle bu anlarda da Libya Başbakanı'nın buralarda olması bize şunu söylüyor. Yani Sayın Saraj Ayasofya'ya kameralardan uzak bir şekilde gitti, namaz mı kıldı? İşte bu husus tabii ki işin diğer bir yönü. Şimdi gel gelelim Fransız ajanı ile ilgili bu konuda beni rahatsız eden bir durum. Bunu bazı çevreler UMH hükümetinin, Libya hükümetinin Fransa'ya bir yeşil ışık olarak görüyorlar. Ama ben bunu hala fevri belli bir grubun işi olarak görüyorum. Ve bu konuda Libya hükümetinden çok net ve soruşturma sonucunu hızlı bir şekilde belirten bir açıklamayı görmekte tabii ki yegane isteğimiz. Avrupa Birliği. Avrupa Birliği, evet, yöneticisi, yani bir nevi komiserlerinden diyebileceğimiz Borrell Ne dedi? Türkiye'yi Libya'da, Libya hükümetini destekliyoruz. Tabii ki Avrupa Birliği burada kendisine bir yer bulmaya çalışıyor. Türkiye'nin açtığı bu geniş havuzda Avrupa Birliği patentiyle Türkiye'nin başarısında kendisinin de emeği varmış gibi göstermeye çalışıyor. Veya bu pastadan Avrupa Birliği'nin de faydalanması için yapılan süslü sözcüklerden başka bir şey değil. Şimdi gel gelelim Sirte hattındaki bu yoğun kümelenmeye. Sirte üzerinde Su-24 uçakların uçtuğu gelen bilgiler arasında. Evet değerli izleyenler, Sirte üzerinde Su-24 uçakları uçuyor ve devriye uçuşları gerçekleştiriyorlar. Ve Sisi her ne kadar karadan belli bir bölgede artık tepkisel anlamda geri püskürtülmüş olsa da savaşmadan, yani bir nevi sendur dendi geçenki anlaşmayla Türkiye-Rusya arası mutabakatla, böyle gelişmeler hepimiz için çok önemli ipuçları veriyor. İşte değerli izleyenler, Türkiye önemli bir yol ayrımında. Sirte ve Cufra'dan Türkiye'nin vazgeçmediğini duyan, şu anda gelişmeleri ben de takip eden herkese sesleniyorum. Düşünün, Su-24'ler özellikle artarak gidiyor Cufra'ya. Belli uçakları arttırarak orada tutuyor Rusya. Yani bu sayı 30'u geçti gibi geliyor. Şimdi bu kadar uçağı Rusya orada neden tutar? Çünkü fil bölgesi, enerji bölgesi olan petrol bölgesini tamamen çöreklenerek kontrol etme çabasında. Türkiye buna izin verecek mi? Bence vermeyecek. Yeni değişimler uydu fotoğraflarıyla ve uçakların, evet değerli izleyenlerim, şu şekilde size ifade etmek istiyorum. Bakın Rus uçaklarının sayısı ne kadar arttı. Şu bölgelerde de Rus uçakları var. Bilmenizi istiyorum çünkü çok önemli gelişmeler bunlar. Evet, bu kadar uçak. Yani Sirte bir barut fıçısı. Sirte çok yoğun. Sirte çok kızgın. Şimdi gel gelelim Kafkasya'ya. Kafkasya'ya ne oldu? Kafkasya'da Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki yer yer çatışmalar, sınır hattında gerginlik devam ederken Türkiye'nin 6 adet SİHA Bayraktar Azerbaycan'a temin ettiği gelen bilgiler arasında. Cephe hattındaki Azerbaycan askerlerine sesleniyorum. Özellikle Azerbaycan'daki duyarlı siyasilere sesleniyorum. Türkiye, Azerbaycan halkının yanındadır. Asla ve asla Azerbaycan Türk'ü kardeşlerimizden ayrılmadık, etle tırnak gibiyiz. Yani Türkiye'nin jeopolitik konumu ve Libya'daki hamlelerini çekemeyenlerin Türkiye'nin konsantrasyonunu düşürmek ve kendi emellerini daha hızlı gerçekleştirmek için bu hamleleri yapmalarını asla unutmayacağız. Sayın Aliyev'e de Türkiye'den sesleniyoruz. Her yönden Pakistan gibi sizlere her türlü askeri desteği, politik anlamda desteği Türkiye vermeye devam edecek. Ama sıcak çatışmada Ermenistan gerçekten işin dozunu kaçırırsa Türkiye'nin harekete geçeceği de aşikar.
Yani Azerbaycan'ın Türkiye ile ilişkilerini geliştirerek stratejik belli hedeflere ulaşması artık mümkün. Kabuğunu kırmalı Azerbaycan. Çünkü daha gelişmiş, daha müreffeh, daha demokratik bir ülke olacaktır. Sayın Aliyev, Türkiye olarak biz sizin savunmanızda ve her türlü Azerbaycan topraklarında Türkiye'nin üs kurması için her türlü çabaya Türkiye'nin hazır olduğunu görüyoruz. Evet değerli izleyenler, Sirte hattında yeni hava savunma sistemleri eklenmesi belli propagandalarla karşı karşıyayız. Ama şu bir gerçek, eğer havada demin de dediğim üzere biz Rus uçaklarını karşılayabilir ve Cufra'yı hurda yığınına çevirirsek, tabii ki Rusya'nın İdlib hamlesine karşı, evet Rusya'nın İdlib hamlesine karşı ne yapabiliriz? İşte biz İdlib'i sağlama alarak aslında burada çok daha güçlü ve sert adımlar atabiliriz. Cufra'daki uçaklar daha kalkamadan kömür hale gelebilir. Bunun için gerekli teknoloji, gerekli imkanlar mevcuttur. Ama erken ihbar sistemlerini koyarak SİHA'larımızda durdurma hedeflerinin ne kadar gerçekten SİHA'larımızdan da korktuklarının göstergesini olarak görüyoruz. Yani Türkiye şu anda bir karar sürecinde adımlarını akıllı zamanında ve yerinde atıyor. Bu da bizleri mutlu ediyor. Özellikle UMH hükümetinin bu Fransız ajanının Mısrata'ya yaptığı ziyaretle ilgili hızlı bir önlem alması ve bu gibi belki de farklı düşünen grupları hızlı bir şekilde ekart etmesi gerekiyor. Azerbaycan'ın ve özellikle Libya'nın kurtuluşunun yegane çaresi milli bir duruştan geçiyor. İşte değerli izleyenler, Vattiye üstündeki pistlerin F-16'lar için tam hazır hale geldiği, Fransız ajan entelektüel çatısı altında gezen bu Bernard Levy'nin Libya'da Mısrata'ya nasıl girdiği, Türk SİHA'ları Cufra ve Sirte'ye hazır derken buradan neyi kastettik? Tabii ki hızlı bir şekilde radara yakalamadan yaptıkları güzel vuruşları. Rusya Cufra'ya yeni uçaklar getirdi. Delilleri de zaten yayınımda anlattım. Sirte tam bir ateş kazanı. İşte gelişmeler oldukça sizlerle paylaşacağım. Ama SİHA'larımızın Azerbaycan'a kavuşması ve Azerbaycan'ın daha güçlü adımlar atacak, güzel adımları Türkiye ile atacak olma ümidiyle yayınıma son veriyorum. İnşallah yarın yepyeni bir konuda ve gelişmelerle tabii ki sizlerle birlikte olacağız. Beni izlemeye devam edin. Görüşmek üzere değerli izleyenlerim. Abone olmayı da unutmayın bakın. Hepinize güveniyorum. Görüşmek üzere.